Herkese Excel kanalından izleyen herkese merhabalar. Bu videomuzda Google Kişilere Excel'deki fihristlerimizi nasıl yükleyebileceğimizi anlatacağım. İşlem adımlarımız: Google Kişiler'de mevcut kişilerimizi C S V formatındaki veri yapısını görmek için export edeceğiz. Excel'deki mevcut fihrist tablomuzu bir önceki adımda gördüğümüz formata dönüştüreceğiz. Dönüştürdüğümüz verileri yeni bir Excel çalışma kitabına taşıyacağız ve ardından Google Kişiler'de import edeceğiz. Öncelikle Google Kişileri açalım. Benim örnek için oluşturduğum bir tane kaydım var. Soldaki menüden dışa aktar diyerek C S V formatında dosyayı indiriyorum. Açtığımda A bir hücresinde bilgilerin hangi formatta olması gerektiğini bildiren ifadeler var. A iki ve A üç satırlarında da benim örnek girdiğim kayıt mevcut. A üçteki veriyi A ikinin sonuna ekliyorum. Şimdi Google Kişilere aktaracağımız örnek fihrist tablomuzu görelim. Tablomuz beş kayıttan oluşmaktadır. A birden G yediye kadar seçip kontrol C ile panoya alıyorum. Ardından indirdiğimiz dosyaya taşıyacağım. Şimdi bu kopyaladığımız kısmı yukarıdaki A bir hücresinde belirtilen formatta yeniden düzenleyeceğiz. Öncelikle A sütununun soluna yeni bir sütun ekleyelim. Bu kısma yapacağım işlemleri adım adım not edeceğim.
Evet, işlem adımlarını sol tarafa yazdık. Öncelikle fihrist tablomdaki verilerin Google formattaki başlıklarını tespit edelim. Müşteri adı the given name başlığına karşılık geliyor. Soyadı family name başlığına karşılık geliyor. Şu kısmı genişleteyim, biraz daha rahat görelim. Evet. E-mail adres, e-mail bir value başlığına karşılık geliyor. Ben bunları öncesinde biraz çalıştım. Siz kendiniz uygularken deneme yanılma yöntemiyle istediğiniz alanları tespit edebilirsiniz. Adres bilgimiz adres bir formatted, telefonu atladık. Telefon bir value, organization bir name, şirket başlığı altına taşıyalım. Evet, e, bunların soldan sağa doğru sıralı olması gerekiyor kurgumuzun çalışabilmesi için. Şimdi alanların başlangıç karakter numaralarını bulalım. Bunun için C üç hücresinde eşittir bul aç parantez alan adımız noktalı virgül ifademiz B birde Bunu F dörtlerle sabitliyorum. Birinci karakterden başla diyorum. Ve virgülün tespit etmesi için de sonuna bir eksi bir koyuyorum bulduğu değerin. Evet. Given name beşinci karakterden sonra başlıyormuş. Kontrol edersek name dört karakter, virgül de beşinci karaktere denk geliyor. Formülü sağa doğru kopyalıyorum. Bunların artan sırada olması gerekiyor kurgumuzun çalışabilmesi için. Eğer fihrist tablonuzdaki veriler bu sırada değilse bunları bir öncesinde düzenlemeniz lazım. Alan başlangıçlarını bulduk. Şimdi C S V formatlarını yeniden bir düzenleyeceğiz bir sonraki adımdan önce. Bu bir ara adım. Bunun için C beş hücresinde eşittir. Soldan aç parantez B bir hücresi noktalı virgül C dört kapa parantez. B bire dolar işaretleriyle sabitliyorum. Evet. Şimdi bize beşinci karaktere kadar olan kısmı kesti. Bunu sağa doğru çekiyorum. Bu da zamanla uzuyor bu bilgi. Fakat biz o detayla ilgilenmediğimiz için genişletmiyorum hücreleri. Bir sonraki adıma geçeceğim. Bir sonraki adımda virgülleri saydıracağız. Bunun için C altı hücresinde eşittir. Uzunluk aç parantez C beş kapa parantez eksi uzunluk aç parantez yerine koy aç parantez C beş noktalı virgül çift tırnaklar içerisinde virgül bir noktalı virgül daha ve iki tane çift tırnak. İki adet parantez kapatıyorum. Enter diyorum. Birinci virgülden sonra bu başlıktaki veri yer alacakmış. Bunu tespit etmiş olduk. Bu formülde sağa doğru çekerek çoğaltıyorum. Gördüğünüz gibi burada da artan sırada virgül sayılarını belirttim. Şimdi bu ara verileri elde ettim. Son adımda tablomdaki bilgileri bu sırada yeniden düzenleyeceğim.
Bunun için B on sekizde eşittir müşteri adı, metin birleştirme işareti, çift tırnak içerisinde boşluk, metin birleştirme işareti, soyadı, metin birleştirme işareti, yinele, neyi yenileyeceğiz? Virgülü ne kadar yenileyeceğiz? Given name alanına kadar olan virgül sayısı eksi bir önceki virgül sayısı, kapa parantez eşittir. Tekrar given name'i seçeceğim. Çünkü bir önceki adımda name alanındaki veriyi elde etmiş olduk. Tekrar C dokuz ile müşteri adını seçiyorum. Metin birleştirme işareti, yinele, virgülü yenileyeceğiz. Ne kadar yenileyeceğiz? D altı eksi C altı. Metin birleştirme işareti. Bu sefer soyadı, yinele, virgülü, E altı eksi D altı. Bu şekilde gidecek formül. Burada bilgiyi unuttuk. Toplam virgül sayısını I altıya çıkartmamız gerekiyordu. Onu yapmadığımız için başta hata verecek formülümüz. Son parantezi kapattım. Enter dedim. Evet, değer hatası üretti. Toplam virgül sayısını I altıya bulup hesaplattıralım. Bunun için H altıdaki formülü sağa kopyalıyorum. Bu sefer bir üstte değil, B bir hücresine, yani I beşe değil B bire başvuru vereceğiz. Evet, toplamda elli bir tane virgül varmış. Ve bu bilgi gelince de aşağıda formülümüz işledi. Fihrist'teki verilerimi C S V formatında istendiği şekilde yeniden düzenlemiş oldum. Formülü aşağı doğru çoğaltmadan önce virgül sayılarına verilen başvurularda satır sabitlemek üzere rakamların soluna dolar işareti koymam gerekecek.
Enter. Bunu aşağıya doğru üç beş kayıt var. Daha fazla çekmenin anlamı olmaz. Bir sürü virgül çıkarır. O kısmı siliyorum. Evet. Fihrist'teki tüm kayıtlar için verileri yeniden düzenlemiş olduk. Şimdi bu verileri yeni bir çalışma sayfasına aktaralım. Aktarırken değerleri yapıştır diyorum. Ve B birdeki şablonumu, C S V veri format şablonumu da o tabloda A bir hücresine taşıyorum. Şimdi bu sayfayı yeni bir kitap olarak kopyasını oluşturalım. Ve indirilenler altına Excel Fihrist Google Kişiler olarak C S V formatında, yanlış seçtik. C S V formatında kaydedelim. İndirilenler klasörü altına kaydet dedim. Tamam. Şimdi Google kişilere dönüyorum. Şimdi sol taraftaki menüden içe aktar deyip açılan pencereden dosyayı seçiyorum ve indirilenler altına C S V formatında kaydettiğim dönüştürülmüş fihristimi seçiyorum. İçe aktar diyorum. Kayıt sayısına göre biraz vakit alacaktır. Evet. beş kaydı buraya getirdi. E-posta, telefon numarası, şirket ünvanları doğru şekilde gözüküyor. Bir tanesinin üzerine tıklayalım. İlk kaydımızı diyorum. Ad, soyad, şirket, e-posta, telefon ve adres doğru alanlara taşımış. Eğitim videomuz bu kadar. Beğenip abone olmayı unutmayınız. Sağlıkla, hoşça kalın.